Selamlar herkese, ben Nedim Onur Akay. Bu videoda sizlerle beraber tamamen etrafı kapalı ve hiçbir pencere açıklığı olmayan bir alanın nasıl aydınlatılması gerektiğini beraber yapacağız. Ve bununla beraber size bazı bilgiler vereceğim. Light Mix'e değineceğim. Burada önemli bir takım püf noktalarından bahsedeceğim. Güzel ve kısa bir ders olacak. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce sahnemin içine geleyim. Bu kapakta gördüğünüz görselin sahnesi. Eğer bu sahneye erişmek isterseniz kanalıma katıldığınız zaman bu sahneyi sizlerle paylaşıyorum. Tabii ki katılmak zorunda değilsiniz. Katılmadan da bu bahsettiğim ve anlattığım şeyleri çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ben size arkadaşlar bu tip alanlarda nasıl aydınlatılması gerektiği mantığını anlatacağım. Tavanımda gördüğünüz gibi arkadaşlar spotlar var. Bunlar spotların içinde arkadaşlar Corona Light Material var. Bu içine ben arkadaşlar birer daire çizip yani circle yerleştirip ona malzeme atıyorum. Tabii edit poly şeklinde olması lazım. Ve buradan gelen ışıklar arkadaşlar, yani tavanda gördüğünüz spotun üzerinde yanan ışıklar aslında fake ışıklar olacak. Biz sadece burada bir spot olduğunu göstermek için bunları yapıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu yapmamız gerekiyor. Size de önerim böyle olacak. Zaten dersin ilerleyen kısımlarında tam olarak ne yapmak istediğimi anlayacaksınız. Şimdi ben videoyu kaydetmeye başlamadan önce bu ışıklarımı silmiştim. Şimdi bir adet ışık bıraktım. Ve bu ışığın özelliklerini size anlatarak nasıl kopyalamamız gerektiğini ve nasıl yerleştirmemiz gerektiğini anlatacağım. Bunlar arkadaşlar disk light'lar ve bu disk light'ların hepsi spotların altlarına denk gelecek şekilde koyuluyor. Ben light seçiyorum ve buradan Shift'e basarak bu arkadaşı kopyalıyorum. Unutmayın, instance olarak kopyalayın. Instance olarak kopyalarsanız otomatik olarak ben buradan light mix'im setup yaptığım zaman tüm ışıklar beraber hareket edecektir. Ve aynı zamanda arkadaşlar bilgisayarımız daha az yoracaktır render esnasında. Bunu da unutmayın. Eğer tabii ki light mix yaptıysak. Shift kopyalıyorum. Bunlar arkadaşlar tam olarak spotun tam altına denk gelmesi şart değil. Zaten bu ışıklar gözükmeyecek. Bu ışıkların özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, ben intensity'sini 50 dedim ama siz başka bir değer de verebilirsiniz ama ortalama 50 güzel bir sonuç veriyor benim için. Burada visibility bölümündeki her şeyi kapatacaksınız arkadaşlar. Bu ışık aslında var ama yok gibi bir mantıkla ilerliyor. Bunların hepsini kapattıktan sonra Bu ışık sadece ortamı aydınlatacaktır. Bu önemli bir detaydı. Şimdi kamerama geliyor. Kamerama gelmeden arkadaşlar bunlara target yerleştirdim. İsterseniz render esnasında eğer memnun kalmazsanız arkadaşlar bunların duvarlarda oluşturduğu desenlerle ilgili böyle çekip bırakabilirsiniz. Şimdi tabii aklınıza şu soru gelecek bence. Neden IS Light kullanmadım? Arkadaşlar IS Light'ın şöyle bir durum var. Bazı projelerde kullanıyorum, bazen kullanmıyorum. Ama bu videonun konusu biraz daha tasarruflu olsun diye ben burada IS Light kullanmadım. Eğer IS Light kullanmazsanız arkadaşlar render süreniz daha az olacaktır. Bunu da unutmayın. Ben burada onu yakalamak için, yani o IS'in görüntüsünü yakalamak için burada Directionality kısmını 0.5 yapıyorum. Şuradan yaklaşırsak arkadaşlar ve gizmo size'ını da abartılı bir şekilde arttırırsam bu directionality'nin ne işe yaradığını görürsünüz. Bu ışık arkadaşlar bu ışığın nasıl hareket edeceğini gösteriyor. 0.5 yaptığım zaman kameraya geliyorum. Buradan arkadaşlar Setup Corona Interactive Light Mix'imi veriyorum. Önceden hazırladığım için bana hani emin misin diye sordu. Şimdi arkadaşlar ben bunu yaptıktan sonra şunu da küçükçe bahsetmek istiyorum size. Burada tavanda ışıklarım var. Burada bir rectangle gizli ışığım var. Bu aynanın arkasında bir light material'ım var. Ve arkadaşlar şu lavabonun altında ve tam aşağıda birer tane ışığım var. Render esnasında o ışıkları göreceksiniz. Arkadaşlar bu ışıkları koyarken bunların da özelliklerinin şu şekilde olmasına dikkat edin. Direct input olarak kullanın ve ışıkların hepsini arkadaşlar beyaz yapmaya özen gösterin. Çünkü eğer beyaz yaparsanız Light Mix'te istediğimiz renkle oynayabiliriz. Ama eğer turuncu, çok mavi, koyu renkler yaptığımız zaman Light Mix'te istediğimiz renkleri elde edemeyiz. Bu işin sırrı arkadaşlar tüm ışıkları beyaz koyacağım. Hatta dengeli koymaya çalışacağım ve Light Mix'te çözeceğim. Ve arkadaşlar render'ımı Start Interactive diyerek başlıyorum. Siz arkadaşlar burada da küçük bir önerim var. Performans kısmından sizde bu muhtemelen işaretli olacak. Bu render esnasında size hızlıca bir denoise işlemi yapıyor. Ben bu işlemi sevmiyorum. Çünkü biraz yanıltıcı olabiliyor ön görüntü renderlarda. Onun için arkadaşlar bunu kapatmanızı ben öneririm. Ama tabii ki siz bilirsiniz. Ve buradan Start Interactive diyorum.
Şimdi sevgili arkadaşlar, burada Environment diye bir tab çıktı. Environment'ımız olmadığı için zaten aç kapa yaptığım zaman gözükmeyecek. Şöyle büyütelim biraz. Circle dediği arkadaşlar şu aynanın arkasındaki ışık. Bu da benim içerideki ışığım. Düzenlemeye arkadaşlar şu şekilde başlamanızı öneririm. İçerideki temel ışıktan başlayın. Mesela buna 3 diyelim, 4 diyelim. Hatta 5 diyelim. Gördüğünüz gibi mekanımı bir güzel aydınlattım. Sonra bu diğer ışıklarıma bakalım. Şu tavandaki gizli ışık. Bu gizli ışığımı da biraz arttırabilirim. Bu lavabonun altındaki 2. Ya bunları arttırıyorum. Tabii ki bunlar size kalmış. Bu obje de arkadaşlar şu gördüğünüz light'lar yani. Hatta ben de şu an Bloom and Glare açık olduğu için bunu net bir şekilde göremiyoruz. Bakın bu spotları kapatabilirim. Ya buna değerler verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada kritik nokta şu. Normal şartlarda çok beginner seviyelerde olduğumuz zaman bu aydınlatmayı bunları kullanmadan sadece buradaki objelerle kullanmaya çalışırsanız bakın bir ortamı aydınlatma durumu var ama inanılmaz noise yapıyor. Sakın bunu kullanmayın. İşte bunların fake ışık olmasının sebebi bu. Bunlar sadece süs. Bunlar ortamda var yok yani tabii ki bir miktar aydınlatması var ama çok küçük. Açıyorum bunu. Çok güzel. Şimdi bu circle'ımı 2 yapayım ve circle'ımın arkasından başlayayım. Diyorum ki mesela ben biraz daha elegan durmasını istiyorum. Biraz daha şöyle sıcak tonlarda güzel bir ışık yerleştireceğim ve buna mesela 6 gibi bir değer vereceğim. Sonra arkadaşlar içerideki bu soğukluğu kırmak istiyorum. Çünkü duvarlar çok soğuk. Tabii bu sizin tasarımınızla ilgili. Ben bu şeyde bunu kırmak isteyeceğim. Spotlarımı da arkadaşlar biraz gün ışığı gibi düşünebilirim. Çok abartılı olmayacak şekilde. Oradan sonra arkadaşlar şu gizli ışığımı da onu yapabilirim. Hatta o gizli ışığımı biraz daha şöyle aynı tonlarda kırabilirim. Ya isterseniz arkadaşlar bu aynanın arkasındaki rengi çok daha farklı mavi renklerde de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yani ben bu rengi tercih ettim. Belki bir tık daha koyulaştırabilirim. Bu da tabii ki size kalmış. Okay. Şimdi arkadaşlar bu işlemleri yaptıktan sonra tabii ki ben burada tone mapping de ayarlamıştım. Burada exposure'ını buradan biraz arttırıp azaltabilirsiniz.
Aynı zamanda Highlight Compress 5 vermişim. Orada da muhtemelen önceki kullanımda bu spotlar çok fazlaydı. O spotları kırmak için arkadaşlar bu değeri azaltıp arttırabilirsiniz. Ama bakın gayet güzel sonuç verdi şu an. Kontrastımı 1 iken 3 yapmışım. Siz arttırabilirsiniz 5, 6. Tabii bu çok karanlık sonuçlar verecektir. Ama 3 bu sahne için ideal. Saturasyon eksi buna 0.1 verelim. Böyle hafif satürasyonunu kıralım. Burada da Filmic Shadows demişim. Yani oradan da biraz bir miktar arttırmışım. Vignette Intensity 1 ile 0 arasında bir rakam daha fazla verebilirsiniz ama burada tatlı bir etrafta bir vignette efekti yaratalım. LUT'larda da zaten arkadaşlar artık benim videoları <laughs> izleyen herkes biliyordur. Genelde Kim Aml'ın bu grafik 01, 02 ya da 03'ü kullanırım ben. Opacity'sini 1 ile işte 0 arasında bir değer verebilirsiniz. Ama tabii o gerçekçiliği çok bozmamak için ben 0.5 veriyorum. Bloom and Glare'de açıyorum arkadaşlar. Bu bizim sahte fake spotlarımız da burada bir güzel parlayacaktır. Buradan değerleri arttırarak bunlara müdahale edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kısaca bir video ve böyle bir özet geçmek istiyorum. Burası çok önemli çünkü. Işıklarınızı dengeli kurup ve hepsini beyaz yaptıktan sonra tüm olayı Light Mix'te çözeceksiniz. Ve arkadaşlar unutmayın, spotların içinde yanan ışıklar fake ışıklar olacak. Onların altına koyduğunuz ışıklar da sizin spotlarınız olacak. Hatta gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın bu 0.5 yaptıktan sonra burada IS Light gibi bir efekt alabiliyorum ve render süremi de daha kısa hale getiriyorum arkadaşlar. Şunu da unutmayın. Fazladan bir ışık sahnenize sakın koymayın. Ve sahnenize fazladan ışık koydukça böyle sahneniz yorulmaya başlayacak. Bazen de böyle garip garip gerçekçiliğin dışında sonuçlar da alabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu sahneye erişmek istiyorsanız kanalıma katılıp bana destek olabilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar.